Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir inşallah. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Haftamız hepimize güzellikler getirsin. Evet, Koç burcu ve yükselen burcu Koç olan arkadaşlar için kapattığım falımı ve yorum diyor olacağım. Evet sevgili koçlar, beklediğiniz bir haber varsa bu haber çok kısa süre içinde size ulaşacak. Ama hani bu haber böyle net tamam oldu değil. Biraz daha sanki uzayacak ya da işte belli bir süresi daha var ama çok da beklemeniz gerekmeyecek gibi. Yani 3 kademede hallolacak. A ve Y harfi birisinden haber alıyorsunuz. Sanki şu dönemde o kadar güzel gelişmeler olacak ki hayatınızda. Hani her tarafınıza böyle kısmet sanki geliyor. Parasal anlamda da olabilir, güzel haberler de olabilir, beklediğiniz haberler. Böyle iki taraftan sağdan soldan böyle güzel güzel bir göz aydınları alacaksınız. Mutlu gelişmeler var. Sanki gerçek özünüze döneceksiniz. Böyle daha böyle savaşçıydınız, nasıl söyleyeyim, cesaretliydiniz, daha açık sözlüydünüz. Belli bir süre sanki böyle şey kalmışsınız, daha pasif, daha yorgun, bitkin gibi. Yani bir takım şeylerden yorulmuşsunuz aslında. Size yakışmayan bir şey. Tekrar böyle eskiye döneceksiniz. Eski neşeniz yerine gelecek. Güzel koşturmalarınız olacak ve artık yani yine böyle cabbar bir şekilde savaşacaksınız. Yani güzel anlamda söylüyorum. Hani mücadele edeceksiniz, pes etmeyeceksiniz. Güzel gelişmeler olacak hayatınızda. Uzun yoldan bir erkek geliyor veya siz birini ziyarete gidiyorsunuz, bir erkeği. Bir şeyle ilgili hani size işte cesaret edemez, yapamazsın, edemezsin demişler ya da diyorlar. Eğer öyle bir konu varsa hiç böyle etrafınızı dinlemeyin bence, o konunun üzerine gidin. Yapmak istediğiniz şeyi yapın. Bazılarınız da evlilikle ilgili bir takım mücadeleler yaşıyor herhalde. İşte hak etmediğiniz şekilde davranıyor karşı taraf. Bunun için de böyle kendinizi toplayıp bitirme kararı alacaksınız. Eğer böyle hakikaten bunaldığınız, çok sabrettiğiniz bir evliliğiniz varsa artık böyle bir anda böyle sinirlenip şey gibi bir anda patlayacaksınız. Bununla ilgili bir bu kararınızdan üzülecek olan birisi var. Bir erkek sanki biraz üzülüyor bu konuyla ilgili ama karar sizin kararınız ve bu iş sizi rahatlatacak yani.
Ya bir kısmet böyle geliyor gibiymiş size, sonra o ters dönmüş. Ya böyle bir şeyiniz o tam olacakken şey olmuş, hani bozulmuş veya işte biri engellemiş, böyle bir durum var. Ama hiç merak etmeyin, o şey neyse tekrar bir normale dönüyor, düze dönüyor. Yani beklediğiniz şey neyse yani aha aa işte bu işim olmadı. Yani gitmişsinizdir bir iş yerine mesela, atıyorum iş yerine işe başvurdunuz. Ses soluk çıkmadı, kaç gün olmuştur falan. Sonrasında bir şekilde oraya gideceksiniz ya da başka bir şey işte olmuyor gibi gözüküyor. Mücadele etmişsiniz ya da işte efor sarf etmişsiniz. Yani konunuz neyse onun için uğraşmışsınız. Sanki böyle olmayacak gibi geliyor. Ama sonunda o iş neyse olumlu olarak sonuç geliyor. Birinden güzel bir haber alıyorsunuz. Birisi sanki böyle el üstünde birini tutuyor. Çok kıymet veriyor birine. Ama diğer taraftan da böyle diğer elinde de bir başkasını böyle aşağı indiriyor. Yani hani bir taraf ağır basarken bir taraf aşağıda. Belki siz böyle birisiniz. Yani hayatınızdaki kişiye çok fazla zaman ayırıyorsunuz. Ailenizi unutuyorsunuz ya da işte ne bileyim işe çok vakit ayırıyorsunuz. İşte ailenizi ihmal ediyorsunuz. Böyle bir durum. Yani o dengeyi bir türlü sağlayamamış birisi var. Bir elinde bir tanesi daha yüksekte tutuyor. O terazinin bir kefesi yüksekte, diğer kefesi bayağı altta. Yani ihmal ettiğiniz şeyler var. Bu şu da olabilir. İşte çalışıyorsunuzdur. İşte bir rahatsızlığınız vardır. Önemsemiyorsunuzdur. Ona önem vermeniz gerekir. Yani o ağırlıklı o şey daha böyle yüksekte hayatınızın çoğunu kaplayan neyse ondan biraz feragat etmeniz lazım. Yani koşturmalarınız var. Bir şeyler için bence çabalıyorsunuz. Çok fazla koşturmalarınız var. Güzel haberler alacaksınız. O, nazar var, gözler var. Sizin için şunu söyleyebilirler işte, aa, nasıl ya böyle bu kadar olay atlattı, toparladı kendini, işte nasıl tek başına bunları yapabiliyor falan gibi konuşmalar var sanki. Böyle bir şeylerden böyle göz çıkmış çünkü üzerinizde. Anahtar var kesinlikle size. Yani neyse o istediğiniz bir şey, bir kısmet, bir şeyi açmak anlamında. Evde olabilir, arabada olabilir tabii ki ama bir şeyin kısmet, bir şeyi açmak, bir şeye başlamak gibi de olabilir. Böyle bir şeyiniz gerçekleşecek sanki.
İçinizde sanki böyle bir şey oluyor bazen. Dedim ya hani demin, ama artık onu atlatacaksınız, emin olun. Hani o öyle bir şey de size pek yakışmıyor. Böyle bir yorgunluk, bitkinlik, belki bazılarınızın uyku problemi bile olabilir. Böyle hani işte bazen hani hayatın anlamsız ve boş olduğunu bile düşünüyor olabilirsiniz ama tekrar böyle sanki bir şeyler sizi öyle bir kamçılayacak, öyle bir hani şey yaşayıp aydınlanacaksınız ki tekrar ayağa kalkacaksınız. Yani pes etmeyin, pes etmeyin derken şöyle, yani o yılgınlık gelmesin bence size. Bu şey de olabilir, hani maddi değildir belki sadece, manevi de olabilir. Hani böyle yorulmuşsunuzdur, insanlara ayıklamışsınızdır. İşte kimseyle görüşmek istemiyorum. Herkes belki fikirlerinize karşı insanlar vardır çevrenizde. Bir takım şeyler var. Yani böyle bir şeyleri değerlendirip sonrasında kendinizi kabuğunuza çekmişsiniz. Yani biraz sanki böyle eski şeyi hareketlerinizden, davranışlarınızdan ya da yaşantınızdan eser yok. Ama tekrar canlanacak, koşturacaksınız, pes etmeyin. Çok güzel bir 12 gördüm. 1 ve 2 yan yana tertemiz bir haber var. 12'li bir zaman veya işte bir beklediğiniz haberde bir arayan kişi de bu numara olabilir. Belki sizde var. Yani 12 rakamı ve tertemiz bir şey. Hanenizi ilgilendiren, sizi mutlu edecek bir kağıtla ilgili bir haber ya da işte bu beyaz bir şey çıkmış. Büyük bir şey, bir kağıt, bir haber ya da bir para olabilir bu. Güzel gelişmeler var. Hanenize kutlama olacak. A harfi birinden haber alacaksınız. Bir de sanki böyle bir iki arada bir derede kalmış bir yük var. Sanki işte taşınsam mı taşınmasam mı ya da işte ben ne bileyim evlilik olabilir. Bu işte tereddüt mü ediliyor, boşanmak için mi tereddüt ediliyor? Böyle bir durum var. Ama gerçekten 12 bariz çok güzel bir 12 çıkmış ve tertemiz sevineceğiniz bir şey yaşayacaksınız inşallah. Çok geride bıraktığınız ya da aranızda mesafe olup görüşmediğiniz birisine ya tesadüf karşılaşıyorsunuz veya işte tekrar bir araya geleceksiniz. Yani ya da ne bileyim belki hani varsa telefonlarınız bir o mu size ulaşıyor. Tekrar oturup konuşacaksınız sanki bazı şeylere. Yani en azından arkadaş olarak konuşabilirsiniz. 12, 12'nin dışında şu rakamı da gördüm. 56 gibi bir rakam da var. O başka bir şey ama hanenizde bir sevinç, bir kutlama var. Hepinizi ilgilendiren sanki bir kağıt mı var, bir ev mi var? Böyle paylaşılacak duygular var hanenizde. Güzel gelişmeler çıkmış. Dediğim gibi Bayağı bir üzerinizde nazar var ama onu söyleyebilirim. Belki de hani dedim ya çok yılmışsınız, yorulmuşsunuz, yani eskisi gibi değilsiniz. Tekrar canlanacaksınız belki. İnsanlar aa işte bu nasıl oldu, hani nasıl ayağa kalktı, nasıl küllerinden doğdu bile diyebilir. Ya da sizi böyle çok yılgın görebilir, hani bittiğinizi düşünebilir. Ama siz bitmediğinizi göstereceksiniz. Gözler var üzerinizde kesinlikle. Sizin mücadelenizi istemeyen birileri var. Yani mücadele edip ayakta kalmanızı istemiyor ya da işte bir yarış var ya da bir şey var. Diğer taraf ya da birileri bundan rahatsız. Sizin o yarışta olmanızı istemiyor belki. Şey olarak söylüyorum bu yarışı tabii. Ama galiba tekrar dönüyorsunuz. Yani eski enerjinize kavuşacaksınız sevgili koçlar. Bu da size yakışır. <laughs> Koç burçları için her zaman aynı şeyi söylüyorum. Kalbi temiz insanlardır gerçekten. Hani böyle bir anda alevlenirler ya da böyle şiddete kapılabilirler ama aslında kalpleri tertemizdir sevgili koçların. Siz onları kızdırmayın bence. <laughs> Sevgili koçlar, İnşallah güzel bir hafta yaşarsınız ve bundan sonrasında güzel günleriniz olur. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.